Merhaba arkadaşlar. Bir marketin 12 Haziran Cuma günkü ürünleri belli oldu. Dijistudan 50 inç Ultra HD uydu alıcılı televizyon 2000 lira. 220 watt pompalı yüksek şişme yatak Intex'ten 400 lira. Ebatları 99 santime 191 santim 2 yıl garantili. 20 jant çift amortisörlü 18 vites bisiklet Rookie marka 460 lira. Corby Drone SD01 200 lira. Akülü 6 watt ATV Pars Pilsan'dan geliyor. 400 lira. Ve ilk defa trambolin geliyor arkadaşlar. Dynamic marka. Ebatlarından bahsedeceğim. Genişliği, çapı 140 santim. Evet. E, trambolin yüksekliği 35 santim. Ve yukarıya doğru Direkt yüksekliği 125 santim. Fiyatı 400 lira arkadaşlar. Smart Pro akıllı bileklik 50 lira. Adım sayarı, kalori ölçeri, mesaj bildirimi, katledilen mesafesi hepsi bir arada. Bu akıllı saatte mevcut. Fiyatı 50 lira. Kablosuz portatif kapı zili 50 lira. 100 metre mesafeden bile çekiyormuş. Işıklı top lighting box. Gene arkadaşlar çok güzel bir ürün. Genişliği 8,5 santim. Yüksekliği 14 santim. Fiyatı 40 lira. Taşınabilir şarj aleti. 50 lira. Dexin marka. Mıkatıslı mikrofonlu kulaklık. HomeTech marka. 1.2 metre kablo uzunluğu var. 20 lira fiyatı. Dekoratif alevli ışıldak. Dynamic marka. 30 lira. Kumtel. Cam set üstü ocak. 330 lira. Paşa Bahçe Generation Oval Tabak Üçlü Set 10 lira. Paşa Bahçe Generation'ın Çukur Tabakları Altılı 25 lira. Generation Pasta Tabağı Altılı 17 lira. Generation Büyük Oval Tabak 10 lira. Rakle marka bardaklı başucu sürahisi 15 lira 3 ayrı modeli var. Rakle üçlü çiçekli bardak gene 3 ayrı modeli var. 17 lira Rakle opak tabaklı çay seti 40 lira 6 bardak 6 tabak 40 lira arkadaşlar. Colorina 2 katlı cam kurabiyelik. pembesi var, grisi var. Sanırım kenarlarında altın yaldız var. 25 lira fiyatı. Cam deposundan açık büfe sunum kasesi 22 santim 18 lira. Aynı firmadan açık büfe sunum kasesi 16 santim bu da 15 lira arkadaşlar. Üçlü büyük boy saklama kabı seti 13,5 lira. Kapaklı silikon buzluk 4 lira. Lav marka kilitli saklama kabı küçük boyu 8 lira. Büyük boyu da 10 lira. Sar kap, kavanoz kapağı, onlu paket 3 lira. Ve Naturlaw'dan gıda koruma şemsiyesi 13 lira. Özel maşa çeşitleri 10 lira. Kristal saksı 9 lira. Aloe vera bitkisi 8 lira ve tek piyat plastik ürünler geliyor. 3 lira 25 kuruşa. Birçok ürün var içerisinde. ikinci bölümünü de göstereyim arkadaşlar. Bakın eksiğiniz varsa 3 lira 25 kuruş. Mutfak için genellikle geliyor bunlar. Desenli büyük boy ABS valiz 75, 46, 32 santim batlarında 130 lira. Orta boy valizde 65, 41, 28 santibatlarında 120 lira. 24 litre buzluk termos Ice Max Color diye yazıyor üzerinde. 75 lira. 6 litre musluklu piknik termosu da 23 lira arkadaşlar. Lisanslı mayo kız çocukları için bir sürü giyim malzemesi, plaj malzemesi gelmiş bime. Lisanslı mayodan başlayalım. 3 4 5 6 7 8 9 10 yaşları için 23 liraya bu lisanslı mayolar geliyor. Frozen'lı, Mickey'li, Kakuli'li ve arkadaşlar boynuzlu at olan modelleri var. 23 lira. Lisanslı deniz şortu erkekler için 3 4 5 6 7 8 9 10 yaşları için 20 lira Spider-Man'li, Batman'li mayolar geliyor. Deniz şortları geliyor. Safari şapkalar 13 lira. Menselize şapka çocuklar için 10 lira. Merserizi şapka kadınlar için 13 lira. Deniz kıyafeti kadınlar için small, medium, large, x large, x, -x large bedenlerinde arkadaşlar 50 lira. Viskom pantolon kadınlara small, medium, large, x large bedenlerinde 20 lira. Pijama takımı kısa kollu erkekler için small, medium, large, x large, x, x large bedenlerinde comfort family'den 28 lira. Polo yoka tişört erkekler için medium, large, x large, x, x large bedenlerinde Rudy Mode'dan 20 lira. Capri shortlar erkeklere medium, large, x large, x, x large bedenlerinde 20 lira. Desenli plaj çantaları 6 ayrı deseniyle tanesi 13 lira. İki renkli kare şal bayanlar için 15 lira. Lisanslı terlik çocuklar için 30-35 numara arasında 18 lira. Lisanslı şapkalar çocuklar için Mickey'li, Spider-Man'li, Frozen'lı, Kakuli'li arkadaşlar modelleri var 13 lira fiyatı. Tanesi 13 lira. Cırtlı ayakkabı erkek çocukları için 27-30 numara arasında 17,5 lira. Puantiyeli cırtlı ayakkabı kız çocukları için 26-30 numara arasında 17,5 lira. Günlük ayakkabı kadınlar için 37-39 numara arasında 25 lira. Günlük keten ayakkabı erkekler için 40-44 numara arasında 25 lira. Sandalet erkek kız çocukları için 25-29 numara arasında 18 lira. Sandalet kız erkek çocukları için 30-33 numara 18 lira. Sandalet erkekler için 40-44 numara 28 lira. Deniz ayakkabısı erkek kadın arkadaşlar erkekler için ayrı kadınlar için ayrı 37-43 numara 17 lira. Ve arkadaşlar bu kadar ayakkabı terlikten sonra piknik plaj örtüsü 150-150 santim 15 lira. Plaj avlusu 20 liraya geliyor. Ve gençler için de spor malzemeleri var. Void box torbası 50 lira. 70 santim uzunluğunda. Badminton seti var. 20 lira. 2 tane raket 3 tane top var arkadaşlar. 20 lira. Dart seti 42 santim. 6 tane oku var. 30 lira. Işıklı reflektörlü kol bandı 20 lira arkadaşlar. Geceleri görünebilmek için koluna takılıyor. Boyutları değiştirilebiliyor. Cırçıklı oluyor bunlar. 20 lira tanesi. Ve oyuncaklar çocuklar için 15 liraya oyuncak bu set var. Masal kitabı seti var. 7 lira. Çiçi masal serisi. Muki ile Buki masal serisi. içinde 10 tane kitap var arkadaşlar bu setlerin. Fiyatı ise 7 lira. LOL lisanslı onlu balon bir pakette 10 tane var. Fiyatı 5 lira. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki tüm Türkiye normalleşme sürecine giriyoruz. Artık herkes denizlere dışarıya çıkacak. O yüzden şöyle bir şey yaptı sanırım bin marketleri 12 Haziran için 23 Nisan'da getiremediği ürünleri çocuklar için getirdi. Giyim malzemesi, ayakkabı, terlik çok lazım olacak. İnsanlar dışarı çıkacak. Onlardan getirdi. Ve arkadaşlar 19 Mayıs'ta gençlere getiremediği malzemeleri de bence getirdi. Hepsi bir arada 80 tane ürün saydım arkadaşlar size. Ben Ahmet Şentürk. Sizi bilgilendirmek için bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.